Birinci Dünya Savaşı bakteriyel ve viral salgınlar için harika bir zemin hazırlamıştı. Milyonlarca insan yeterli besin alamadı. Askerler başta olmak üzere birçok insan pislik içerisinde yaşamak zorunda kaldı. Savaş bittiğinde dünya çok büyük bir yıkımla karşı karşıya kalmıştı. Birçok yer harabeye dönmüş, insanların psikolojileri bozulmuş, ekonomi çökmüş, dünya yıllarca sene geriye gitmişti. Fakat her şeyin ötesinde üzerine düşünmeyen, önem gösterilmeyen başka sorunlar da vardı. Askerler evlerine döndüklerinde taşıdıkları enfeksiyonları da yanlarında getirdiler. Kolera ve tifo gibi hastalıklar adeta bir orman yangını gibi yayılmaya başladı. Mesela İspanyol gribi bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında tahmin olarak elli milyon insanı öldürdü ve büyük bir kitlesel yıkım yarattı. Ama felaketler bununla da sınırlı değildi. bin dokuz yüz on altı yılında Verdun Muharebesi'nde görev yapan bir asker hastalığı sebebiyle hastaneye sevk edildi. Askerin hareket kabiliyeti neredeyse sıfıra inmişti. Oldukça solgun ve halsiz gözüküyordu. O an bilinmese de bu asker beraberinde yepyeni bir hastalık getirmişti. Asker Avustralyalı doktorlar tarafından detaylı bir şekilde incelendikten sonra hiçbir tanı konulamayınca Paris'e gönderildi. Ama Paris'te de herhangi bir tanı konulamadı. Askerin yaptığı tek şey uyumaktı. Durmadan, kalkmak bilmeden uyumak. Bu sadece bir başlangıçtı. Kısa bir zaman sonra altmıştan fazla asker de aynı şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Doktorların onlara tanı koymak için giriştiği her mücadele başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Onları uyandırmak için girişilen tüm çabalar boşaydı. Bu yeni hastalığı duyan siviller ve askerler de artık büyük bir panik içindeydi. Acaba hastalık ne kadar ciddi boyuttaydı? Diğer insanlara bulaşma potansiyeli yüksek miydi? Hastaların yüzlerinde spazmlar oluştu. Çoğu hasta sanki ölü gibi soluk beyaz bir görüntüye sahipti. Hastaların çoğu solunum sisteminin felce uğraması nedeniyle hayatlarını kaybetti. Öte yandan Viyana'daki bir nörolog siviller arasında benzer vakalar olduğunu fark etti. Kısa süre sonra klinikler başlarını tutamayan hastalarla doldu. İnsanlar yemek masasında yemek yerken birdenbire nasıl uykuya daldıklarını anlamıyorlardı. Von Economo hepsinde benzer kasılmalar olduğunu, gözlerinin vücutlarından bağımsız gibi gözüktüğünü meslektaşlarına anlattı. Gözler beyinden bağımsız hareket ediyordu. Hiçbir yere odaklanamıyordu ve yakınlardaki hiçbir hareket algılamıyordu.
Von Economo bu aşamadan sonra hastaların beyinlerini incelemeye karar verdi. Yaptığı incelemelerde ilginç bir manzarayla karşılaştı. Hipotalamusun ön beyin bölgesi. Açlık, zevk, kızgınlık, acı gibi duyguların işlevlerinde sorun vardı. İşte hastaların beyinlerindeki bu hipotamus bölümü şişkindi. Economo hastalığın tanısına bir bildiri yayınladı. Viyana'da artık bu hastalığa von Economo'nun ensefaliti, letarjik ensefalit denmeye başlandı. Letarjik ensefalit ya da başka bir ifadeyle beyin iltihabı Viyana'dan sonra Londra ve New York'ta da görülmeye başlandı. Hasta sayısı arttıkça semptomlar daha da zengin hale gelmişti. Bazı insanlar istemsizce zıplamaya başladı. Hıçkırık tutulmasıyla karşı karşıya kaldı. Dışarıdan bakıldığında korkunç görünmüyorlardı. Her şey boğaz ağrısı ve ateşle başlamaktaydı. Ardından baş ağrısı geliyor ve bunu çift görme ile aşırı zayıflık izliyordu. Sadece birkaç saat içerisinde titremeye, garip vücut hareketleri ve yoğun kas ağrıları başlıyordu. Kurbanlar halüsinasyon görüyor ve tepkisiz hale geliyorlardı. Hastalık birkaç ülke ya da kıtayla sınırlı değildi. Dünya çapında birçok insanda görülüyordu. New York Belediye Başkanı eşi de bu hastalığa yenik düşmüştü. Çok fazla sayıda insana ulaştığından belirtileri devasa boyuta ulaşmıştı. Birçok insan hiçbir şey yapmamalarına rağmen aşırı yorgun hissediyorlardı. Bazılarında ise tam tersine aşırı hiperaktifti. Hastalık beyinden beyine farklı etkiler gösteriyordu. Daha sonra çok az sayıda yeni vakalar ortaya çıkmaya başladı. Beyin iltihabı yaşayan hastaların neredeyse üçte biri iyileşti ama nasıl ve niçin iyileştiklerini bilmiyorlardı. Diğer üçte ikilik kısım ise Parkinson hastalığına benzer tepkiler gösteriyordu. Geri kalan kısmı ise hayatını kaybetti. Bir milyon insanın öldüğü ve milyonlarca insanın donmuş bir halde kaldığı söyleniyor. Bazı hastaların beyinlerinde iltihap sanki kısa bir süre sonra patlayacak bir saatli bomba gibiydi. İyileştiğini düşünen bazı hastalar hastalığın etkileri kalktıktan aylar hatta yıllar sonra Parkinson hastalığına benzer etkiler görülmeye başlandı. Birçok hasta adeta bedenleri içerisinde dondu kaldı. Felç geçirmişlerdi. Felç geçirmeden önce zaten yaşamıyor gibiydiler. Birçoğu çevresinde olup bitenin farkındaydı ama hareket edemiyordu. Hastalar donmuş vücutları içerisinde yeniden hayata dönecekleri günü beklediler. bin dokuz yüz altmışlarda nörolog ve yazar Oliver Sacks bu hastaları ziyaret etti. Bazı hastalar müziğe yanıt veriyorlardı ya da onlara anlatılan bir topu yakalamak için bir hamle yapıp farkındalık duygusunu gösteriyorlardı. Oliver'ın anlattığına göre bir keresinde hastaneye bir köpekle gitmiş, köpek donmuş, hastalardan bir tanesinin üzerine atlamıştı. Hasta gülerek köpeği sevmiş, fakat köpek hastaların yanından ayrıldıktan sonra yeniden donmuş ve eski haline dönmüştü.
Oliver hastalar üzerinde yaptığı çalışmalarla hastalığın derinlerine indi. İlaç tedavileriyle bazılarını hayata döndürmeye başardı. Hastaların çoğu yürümeye başladı ve neredeyse eski hallerine geri döndü. Ancak sonunda yine hastalığa yenik düştüler ve en başa döndüler. Oliver Sacks, letarjik ensefalit hakkında birçok çalışma imza attı. Onun sayesinde hastalık herkes tarafından bilinir bir hale geldi. Oliver bu konuda kitap yazdı. Uzun yıllar tedavi için uğraştı. Ancak hastalığın ortaya çıkardığı tarih ve yayılma hızı yüzünden hiç kimse bu hastalığı derinlemesine inceleyemedi. Bazı vakıflar ve zengin hastalar araştırma yapılması için fon sağladılar. Hayatta kalan son kurban Philip Leader'dı. on bir yaşındayken bu hastalığa teslim oldu ve iki bin üç yılına kadar hastalıkla savaştı. Philip yaşayan heykel gibi biliniyordu. Philip tüm yaşamını ölümden beter bir halde geçirdi. kırk yıl İngiltere'deki bir halk sağlığının merkezinin koğuşunda yattı. on bir yaşındayken uykuya daldığında yanında oyuncakları ve kitapları vardı. O kitap ve oyuncaklar uzun yıllar Philip'in yatağının yanında onlarla birlikte kaldılar. Bayan Ra olarak bilinen bir diğer hasta beyin iltihabı geçirmeden önce bir düz rüya görmüştü. Bayan Ra rüyasında bir kalede esir tutuluyordu. Kale canlıydı ve bir şekli vardı. Kadın hiçbir şeyin onu uyandıramayacağı kadar derin bir uykuya dönüştüğünü görmüştü. Bu rüya kısa süre sonra gerçeğe dönüştü. Bayan Ra öldüğü güne kadar adeta bir rüya içerisine sıkışıp kaldı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Beck Hewells'ta aniden hastalandı. Yüksek ateşi vardı ve halüsinasyonlar görüyordu. Doktorlar buna neyin sebep olduğunu çözemediler. Daha sonra letarjik ensefalit olduğunu anladılar. En son yetmiş yıl önce ortaya çıkan bu hastalık yeniden kendini göstermişti ve aynı o zamanki gibi gizemli ve bilinmezdi. Doktorlar ilk kurbanların bin dokuz yüz yirmilerdeki beyin dokusu örneklerini inceledi ve test ettiler. Sorumlu olabilecek bir virüs arıyorlardı. Hastalık, kurbanların zihnini nörolojik ve psikiyatrik değişikliklerle ele geçiriyor gibiydi. Yapılan incelemelerde herhangi bir virüs bulunamadı. Beck yavaş yavaş iyileşti ve altı sene sonra hayatına yeniden başladı. Beck'ten sonra da yine ara ara hastalar ortaya çıktı. Ama ağır bir vaka görülmedi. Bilim insanları hastalığın gizemini çözmek için nadir görünen bakterileri incelediler. İçlerinden bir tanesi basit bir boğaz ağrısına neden olabilecek bir bakteri iken mutasyona uğramış ve çok daha şiddetli bir forma ulaşmış, deleterjik ensefalit ataklarını tetiklemişti. Hala bu hastalığı araştırmak isteyen birçok bilim insanı var. Onlara gerekli olan tek şey ise bir hasta bulmak. Fakat bilindiği kadarıyla artık dünya üzerinde bu hastalıkla boğuşan hiç kimse yok. Bilim insanlarının buna ilgi duymaları güzel bir gelişme. Fakat bu çalışma için finansmanları yok.
Araştırma yapmaları için tek şansları hastalığın bir gün dünyayı yeniden ziyaret etmesi. İşte o zaman her şey için çok geç olacağı düşünülüyor. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.